Muhammed Baba Semmasi Hazretleri Dördüncü Bölüm Hace Ali Ramiteni Hazretlerinin yetiştirdiği evliyanın büyüklerinden kendilerine silsile-i aliye denilen büyük İslam alimlerinin on üçüncüsüdür. Babası Seyyid Abdullah'tır. Ramiten ile Buhara arasında bulunan ve Ramiten'e iki kilometre, Buhara'ya ise 6 kilometre uzaklıkta bulunan Semmas köyünde doğdu. O bölgenin bugünkü adı Özbekistan Cemaa Hocalığı'dır. 755 Miladi 1354'te orada vefat etti. Tasavvuf ilmini büyük alim Ali Ramiteni'den öğrendi. Onunla Harezm'e gitti. Onun derslerinde ve sohbetlerinde yetişip tasavvufta yüksek dereceye ulaştı. Muhammed Baba Semmasi Hazretleri, kalplere tesir eden şifa kaynağı sohbetlerinde buyurdular ki, hakiki imana kavuşmak için farzları edeple yapmak, helal yemek, haramdan sakınmak ve bunlara ölünceye kadar devam etmek gerekir. Pek çok kötülüğün anahtarı sinirlenmektir. Yumuşaklık, vakar ve sükûnettir sinirlenmek ise kabalığa yol açar. Başkasına yük olan kimse, insanların gözünde alçalır ve değeri kalmaz. Yapılmayan ve yerine getirilmeyen sözde hayır yoktur. Hikmet on kısımdır. Bunun dokuzu susmaktır. Huzur on kısım ise dokuzu susmaktır. Namaz kılmak, Kur'an okumak, din ilimlerini öğretmek ve öğrenmek zikirdir her hayırlı iş zikirdir. Mümin de ihlas ve pişmanlık bulunursa Allahü Teala onun bütün günahlarını affeder. Düşmanlarınızla oturup kalkan sizin dostunuz olamaz. Dört şey ibadettendir. Abdestsiz durmamak, çok secde etmek, gönlü mescitlere bağlı olmak ve Kur'an-ı Kerim'i çok okumak. Kendine farz olan ilmi öğrenmek bütün kazançlardan daha iyidir. Herkes için ilim öğrenmekten daha iyi hiçbir şey yoktur. Dini bütün ve vakar sahibi olunuz. Çünkü böyle olan kötü, çirkin, ahlaka sığmayan şeylerden uzak durur. Ağzına helva verenle ensene tokat atan arasında fark gözettiğin müddetçe imanın kemale gelmiş değildir. En güzel nasihatçi seni Mevla'ya sevk edendir. Şükür bütün nimetlerin Allahü Teala'dan geldiğini anlamaktır. İbrahim Aleyhisselam'ın şanı Hak Teala'nın düşmanlarından kaçındığı için yüksek olmuştur. Allah sevgisi öyle bir şeydir ki her iyilik, hayır ve üstünlüğün esası odur. Kim cenneti seviyorsa cehennemden kaçar. Müslüman yol levhası gibidir sizi arzu ettiğiniz yere götürür. Yol levhası olmak çok kıymetlidir. Çünkü cehenneme götüren yol levhaları da çok var. Levhanın maddi değeri yoktur ama gösterdiği istikamet çok mühimdir. Allahü Teala bir kuluna hayır murad ederse onun kalbine sevdiği kullarının sevgisini verir. Bir insanın ehli saadet mi, ehli felaket mi olduğu buradan da anlaşılır en sevdiği kul Peygamber Efendimizdir. Ehli sünnet alimlerimiz, mezhep imamlarımız da Peygamber Efendimizin varisleridir. Rastgele su içmediğimiz gibi rastgele kitap da okunmaz. Ehli sünnet itikadı temiz su gibidir. Ehli sünnet alimleri bu suyu içine pislik bulaştırmadan muhafaza ederek bize kadar ulaştırmışlardır. Peygamber Efendimizin yolunu bütün dünyaya eshab-ı kiram yaydı. Onlar Peygamber Efendimizin cemaatidir. Ehli sünnet vel cemaat demek Peygamber Efendimizin ve eshab-ı kiramın yolu demektir. Eshab-ı kiramın bildirdiği yol Peygamber Efendimizin yoludur. İnsanlar üç gruptur. Bir kısmı ekmek, su, hava gibidir. Her zaman ihtiyaç duyulur. Bir kısmı ilaç gibidir. Bazen lazım olur. Bir kısmı hastalık gibidir. Kaçılır. Mezhep imamlarımıza, ehli sünnet alimlerine, yani Peygamber Efendimizin varislerine karşı gelen iflah olmaz, ateşle oynamaktadır. Kendini Frank kafirinden üstün gören Allahü Teala'yı tanıyamaz. Nerede kaldı ki bir mümin kendini başka müminden üstün görsün? ibadet yap, cihat yap, namaz kıl, arkasından tövbe yap. Çünkü her amelimiz kusur doludur. Arza layık değildir. Fırsat ganimettir. Ömrün tamamını faydasız işlerle telef etmemeli. Hak Teâlâ'nın rızasına uygun şeylere harcamalı. Beş vakit namazı, tadi ile erkan ile ve cemaat ile kılmalı. Teheccüd namazını elden kaçırmamalı seher vakitlerini istiğfarsız geçirmemeli, gaflet uykusuna dalmamalı, ölümü düşünmeli, ahiret hallerini gözetmeli, fani dünyanın haram olan işlerinden yüz çevirip, baki olan ahiret işlerine dönmeli, dünya işleriyle zaruret miktarı uğraşmalı, diğer vakitlerde ahireti imar etmekle meşgul olmalıdır. Sözün kısası, Allah'tan gayrı şeylerin sevgisinden korunmalı ve bedeni dinin hükümlerine uymakla süslemeli, onunla meşgul olmalıdır. İş budur. Bundan gayrısı hiçtir. 1- Günah işleyeceksen, Allah'ın verdiği rızkı yeme. Rızkını yiyip de ona isyan edilir mi? 2- Günah işleyeceğin zaman mülkünden çık, onun mülkünde ona isyan edilir mi? 3. Günah işlerken onun görmediği bir yerde işle. Onun mülkünde rızkını yiyip gördüğü yerde günah işlenir mi? 4. Can alıcı melek ruhunu almaya gelince bir müddet izin isteyebilir veya o meleği kovabilir misin? O zaman hemen tövbe et. Çünkü o melek ani gelir. 5. Mezarda Melekler sual sorunca beni imtihan etmeyin diyerek onları kovabilir misin? Öyleyse şimdiden onlara cevap hazırla. 6. Kıyamette günahkarlar cehenneme dendiği zaman ben gitmem diyebilir misin? Allahü Teala ey kullarım benden isteyin, kabul eder veririm buyuruyor. Ama verilmeyenler de oluyor. Çünkü ona dua eder ama itaat etmezler. Peygamberini tanır, ona uymazlar. Kur'an'ı okur, gösterdiği yolda gitmezler. Nimetlerinden faydalanır ama şükretmezler. Cennetin ibadet edenler için olduğunu bilir, hazırlıkta bulunmazlar. Cehennemi asi'ler için yarattığını bilir, ondan sakınmazlar ecdadının ne olduklarını görür, ibret almazlar, kendi ayıplarına bakmayıp, başkalarının ayıplarını araştırırlar. Böyle kimseler, üzerlerine taş yağmadığına, yere batmadıklarına şükretsin. Dualarının neticesi yalnız bu olursa yetmez mi? Ölmek felaket değil, öldükten sonra başa gelecekleri düşünmemek felakettir. Mezhepsizlik ilhattır. Ehli sünnet alimlerine uyanlara müjdeler olsun. Dört şey güzel hasletlerdendir. Doğru söz, doğru iş, samimi dostluk ve emanete riayet. Hakiki dost sıkıntı zamanında imdada yetişendir. İstişare etmeden, yani danışmadan yapılan iş isabetli olmaz. Salih bir kimsede hayırlı mal ne güzeldir. Dünya hayatı çok kısadır. Ahiret azapları pek acı ve sonsuzdur. Bu ikisi arasındaki farkı iyi düşünüp ona göre hazırlanmalıdır. İnsanı terbiye etmek ona ihsanda bulunmaktan daha hayırlıdır. İnsanın gözünü topraktan başka bir şey doldurmaz. Nefsini günahtan ve kötü ahlaktan korumayan kimseye ilim fayda vermez. Başkalarını her zaman affedin ama kendinizi asla affetmeyin. Dünya malına ve mevkiine kavuşmak için uğraşıp da ansızın bırakıp gidenlerden ibret almalıdır. Ömür ne kadar uzun olursa olsun, ölüm yüz gösterince o uzunluğun ne faydası olur? En zor üç şey, sır saklamak, acıları unutmak ve zamanı değerlendirmek. Birinin bir lira hakkını ödemek, binlerle sadaka vermekten daha hayırlıdır. Düşünmeden konuşan pişman olur. Konuşmadan önce düşünen selamet bulur. Fıkıh öğrenmeden, tasavvufla uğraşan kimse, dinden çıkar ve zındık olur. Günah olan bir işte kimseye yardım etmeyiniz. Saçının ağarmasından ibret almayana nasihat kâr etmez.'' nefsin aldanmasına, dünyanın yalancı ve geçici tadına kapılan hayrın tadına alamaz. İnsan söylemediği sözün hakimi, söylediği sözün mahkumudur. Göz Allahü Teala'nın kudret ve sanatını görmek içindir. Eşin dostun ayıplarını ve haramları görmek için değildir. Sana lazım olmayan bilgileri elde etmeye uğraşma. Zaruri bilgiyi öğren ve onunla amel et. Sabrın alameti, şikayeti terk, musibeti ve sıkıntıları gizlemektir. Akrabalar arasındaki düşmanlık, ormana düşen ateşten farksızdır. Cömertlik olmayınca, malın, vefa olmayınca ise, arkadaşlığın hayrı olmaz. En büyük sermaye, Allahü Teala'ya güvenip, insanlardan bir şey beklememektir. Biliniz ki kalbin, dilin ve bedenin temiz olması helal lokma yemeye bağlıdır. Allahü Teala'ya karşı vazifelerimiz, emirlerine uyup yasak ettiği şeylerden uzak olmak, onu hiç hatırımızdan çıkarmamak, Kur'an-ı Kerim'i çok okumak, onun kazasına rıza göstermek, ondan gelen bela ve musibetlere sabretmek, yarattıklarına şefkat ve merhamet göstermektir. Resulullah Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem karşı vazifelerimiz şunlardır. Onun sünnet-i seniyyesine uymak, bid'atlerden sakınmak, onun ehli beytine, mübarek zevcelerine, mübarek soyundan gelenlere ve onun eshabına tazim ve hürmette bulunmak ve ona karşı muhalefetten çok sakınmaktır. Evliyaya karşı vazifelerimiz şunlardır onlara hürmet etmeli, hizmetlerinde bulunmalı, sözlerini tasdik etmeli, onlara muhalefet etmemelidir. Zira hadisi kutsi de buyuruldu ki bir veli kuluma düşmanlık eden benimle harp etmiş olur. Ana babaya karşı vazifelerimiz şunlardır. Onlara malla ve canla iyilikte bulunmalı. Sağlıklarında onların hizmetlerini görmeli. Onlar için dua etmeli vefatlarından sonra vasiyetlerini yerine getirmelidir. Ebu Üseit Saidi Hazretleri şöyle anlatır: Bir gün Resul-i Ekrem Efendimizin huzurundaydık. Beni Seleme kabilesinden bir kişi geldi ve Ya Resulallah, annem ve babam vefat ettikten sonra onlar için yapacağım bir iyilik kaldı mı? dedi. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem: Evet onların cenaze namazını kılman, onlar için istiğfar etmen, verdikleri sözleri yerine getirmen, ahbaplarına hürmet edip akrabalarını ziyaret etmen ve sılay rahim yapman, öldükten sonra haklarında yapacağın iyiliklerdendir, buyurdu. Arkadaşlarımıza karşı vazifelerimiz şunlardır. Onlara güler yüzlü olmalı, iyilikte bulunmalı, kusurlarını örtmelidir. Onların yaptığı az bir iyiliği çok bizim onlara yaptığımız iyilikleri ise az görmelidir. Onlara kin beslemekten, hasetten, taşkınlıktan ve sıkıntı vermekten kısaca onların hoşlanmayacağı her işten ve hareketten sakınmalıdır. Aile ve çoluk çocuğumuza karşı vazifelerimiz şunlardır. Onları güzel terbiye etmeli, ahlaken iyi yetişmelerini temin etmeli Kur'an-ı Kerim'i ve lazım olan din bilgilerini öğretmeli. Onlara yumuşak davranmalıdır. Allahü Teala Tahrim suresinin 6. ayet-i kerimesinde mealen ey iman edenler kendinizi ve aile efradınızı öyle bir ateşten koruyun ki onun tutuşturucusu insanlar ve taşlardır. O ateşin üzerinde öyle melekler vardır ki çok sert ve çok kuvvetlidirler. Allahü Teala onlara ne emrettiyse ona isyan etmezler ve emredildikleri şeyi yaparlar. Buyuruyor. Alimlere karşı vazifelerimiz şunlardır: Her zaman onlara hürmette bulunmalı, sözlerini kabul etmeli, mühim işlerde onlara müracaat etmelidir. Allahü Teala onları nebisinin vekilleri ve varisleri kılmıştır. Rasulullah Efendimiz de bu hususta alimler peygamberlerin varisleridir buyuruyor. Misafire karşı vazifelerimiz şunlardır. Misafire tatlı sözlü ve güler yüzlü olmalı. Ona karşı sevinçli ve neşeli durmalı. Emrine hazır olduğunu ifade eden bir halde olmalı. Yemek yedirmelidir. Yine buyurdular ki susmak açık bir hikmet ve güzel bir haslettir. Dilin susması, kalbin susmasına, kalbin susması, Rabbin marifetine sebep olur. İnsanın selameti, dilini korumasındadır. Kalem de iki dilden biridir. Kalbe çeşitli düşünce gelir. Melek tarafından olursa ilham, şeytandan olursa vesvese, nefsten olursa heva, bizzat Allah'tan olursa hak ve doğru düşüncedir. İlhamın alameti, dine uygun olması. Hevanın alameti, onu elde etmede günah bulunması. Hak ve doğrunun alameti, kalbe kuvvet, lezzet ve marifet gelmesidir. Haram yiyen bir kimse, bunları birbirinden ayıramaz. Allahü Teala'ya tevekkül et. İşini ona ısmarla, ona teslim et. İhtiyarda, birini seçmekte afet, tefvizde rahatlık vardır. İhtiyarı, tercihi Rabbine terk et. Çünkü sen hangisinin sana faydalı ve zararlı olduğunu bilmezsin. İbrahim aleyhisselama dikkat et. Rabbine nasıl tevekkül etti, nasıl güvendi? Ateşe atılırken bile kimseden yardım istemedi. Hazreti Cebrail, bir ihtiyacın var mı diye sorunca, sendense hayır ondansa evet. Ondan istediğince de o halimi biliyor. Yanmak hakkımda hayırlı ise yakar. Kurtulmak hayırlı ise kurtarır. İstememe ne gerek var dedi. Tevekkül, tefviz, sabır ve rıza Allahü Teala'ya varan yolun esaslarıdır. Sabrın başı çok acı ise de sonu bal gibi tatlıdır. Allahü Teala sabredenleri sever. Allah'tan razı olandan, Allah da razıdır. Kazaya rıza, evliyanın şanındandır. Sevgiliden, Allah'tan gelen bela, bahşiştir. Bahşişi kabul etmemek hatadır. Allah gibi sevgilisi olan, başkasına nasıl bakar? Allah gibi tabibi olan, başkasına nasıl güvenir? Allah gibi dostu olan, başkasından nasıl korkar? Allah gibi sahibi olan başkasıyla nasıl meşgul olur? Allah gibi güzeli olan başkasına nasıl gönül verir? Nitekim Allahü Teala beni sevdiğini söyleyip de kalbinde benden başkası olan kimse iddiasında yalancıdır. Buyurur. Allahü Teala bizleri şefaatlerine nail eylesin. Amin.